Anne.
Otoparkımız oluyor. Mert, oraya olmaz ki.
Olur.
Yamuk oldu sanki. Yiğit ver, ver.
Dur bir kaydırayım, olacak mı?
Nereye ne taktın?
Buraya.
Bakayım. Hmm. Mert, otoparkın çok güzel oldu.
Anne bu da bitiş.
Harika oldu.
Anne bu da bitiş çizgisi.
Tamam.
Yani bitiyor.
Arabalar nereden? Neresi başlama yeri?
Burada.
Oradan başlıyor. Neresi bitiş?
Bitiş de burası.
Tamam.
Trafik ışığı.
Harika olmuş. Ellerine sağlık. Oh, süper oldu.
Benim ara... Ay.
Kaç tane iniş yeri var?
Bir, iki, üç.
Burası havaalanına benziyor.
Anne bunu takar mısın? Çıkmış.
Tamam, onu takarım. Hadi sür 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 Yiğit, sür. Sür sür, yolcular ulaşsın hadi. Ulaşsın yolcular. Yolcular iniş yapsın. Uçak nerede?
Tut tut tut. Uçak yok.
Bence uçak olmalıydı. Orada küçük bir uçak var.
O zaman uçak, o zaman uçak getiriyorum.
Hemen. Uçak da daha güzel olur.
Özel uçağımız ama. Aa, fırlatıcılı, fırlatıcılı kullanabiliriz.
Olabilir.
Bakın, fırlatıcı.
Kalkış yeri neresi uçağın? İniş yeri ve kalkış yeri.
Burası.
Oo, o uçak tam oldu işte. Tam uydu. Orası iniş yeri mi?
Hangisi?
Neresi iniş yeri? E, uçak nerede?
Burası.
Uçak insin hadi, insin artık, yolcuları indirsin.
Uçak burada. Uçağa bakın.
Oo, uçak insin artık, iniş yapsın. Yolcular sabırsızlıkla inmeyi bekliyor.
Arabalar indi. Yine arkadaşlarını çağırıyorlar.
Hadi çabuk çabuk. Uçak iniş yapsın, uçak iniş yapsın.
Yaptı.
Uçak iniş yeri burası. Otoparkın üstü.
Uçak uçuyor. Uçuyor süper kahraman uçuyor. Şurada bir acil durum var.
Mert, Mert uçağı indir artık anneciğim.
İndirdim.
O uçak değil. Nerede uçak?
Uçak orada.
Uçak, uçağın iniş yeri burası. Yiğit'in gösterdiği yer.
Burası.
Evet, oradan iniş yapıyor. Yolcular aşağı iniyor. Birkaç tane de adam koy oraya. Yolcular, onlar da yolcu olsun.
Orada var ya birkaç tane insan.
Anne ama iniş yeri burası.
Olmaz orası, olmaz.
Anne.
Tamam hadi o insan olsun. Gargamel insan olsun. Bir de orada Şirin vardı. Küçük Şirin, itfaiyeci Şirin. Onlar yolcular olsun. Yolcular uçaktan iniş yapsın.
Ama bu e, uçan şey.
Uçağın orada da araba bekliyor ya. Yolcular o arabaya binsinler, oradan iniş yapsınlar.
Yiğit alıyor hepsini.
Yiğit, bir tane ver abiye.
Aa,
Hadi ver, aferin. Arabaya bindir o yolcuları. Aa, uçağı fırlattı. Hih, yolcular düştü. <laughs> Uçağı fırlattı, yolcular düştü.
uçak.
Eyvah. Heh, bir tamir ekibi geldi, tamir ekibi geldi. Şimdi uçağı tamir edecek.
Uçakçı geldi. Uçakçı geldi. Hadi binelim arkadaş.
Tamir ekibi geldi, tamir ekibi.
Hadi.
Heh, yolcular mı indi?
Şimdi burada da e, silah olanları e, yakalıyorlar. Bunda silah yok.
Hih, ne oldu? Çatışma mı çıktı havaalanında?
Aa, e, e, bakıyorlar kimde silah var. Bunda yokmuş.
He, onlar güvenlikçiler.
Binebilir. Çıt çıt çıt. Bunda var, yakalayın şunu. Hop.
Onlar güvenlikçiler değil mi? Yolcular ne oldu Mert? Yolcular. Hala uçakta bekliyorlar. Bir indiremedin onları.
Bir tanesini yakaladılar. Bir tanesini yakaladılar.
He.
Silah vardı. Onda. Anne. Uçak iniş yapıyor. Aa, kontrol gitti.
Uçak iniş yaptı.
Kontrol gitti.
Ay, yine düştü uçak.
Kontrol gitti. Aa,
Hemen hemen.
kontrol gitti.
Ambulans gelsin, ambulans, ambulans.
Hemen.
Yolcular yaralandı.
Hemen çekici gel.
Çabuk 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 ambulans.
Çekici, çekici.
Huu, huu, huu.
Aa, bu çekici.
Uçağı çekici mi?
Evet.
Tamam. Uçağı çeksin. Çeksin götürsün uçağı.
Burada tamir ediliyor. Bir tane daha yardım lazım.
Hangisi yardım edecek ona?
Şu araba.
Yiğit bu oyunda çok oynamayı seviyor bu otoparkta.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Bir tane daha tamir ekibi. Koş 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 koş, çabuk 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 çabuk. Ambulansı da getir ama ambulansı da yolcular düştü uçaktan.
Anne bu.
Onu tak oraya.
Sındı.
Tamam, onu ben takayım. Çabuk çabuk çabuk.
Dıt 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 dıt. Hemen ambulans geliyor. Düşmüşler. Uçaktan düşmüş.
Çabuk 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 çabuk.
Hemen geliyor. Anne.
Yolculara hemen müdahale etmeniz lazım.
Anne, bu, bunlar e, araba ama e, e, şi, bu ambulans uçağı, bu da ambulans.
Hemen. Tamam.
Yolcular asıldı.
Çabuk çabuk çabuk.
Anne,
Yolculara, yolculara müdahale edin çabuk.
anne, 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 İyileşti. Dıt dıt dıt.
He, o, orası mı hastane?
Evet. Burası hastane.
İnsanları iyileştirdin mi?
Evet.
Tamam. Peki uçağımız oldu mu? O tamirde olmuştur artık bence.
Olmuş.
Bak bakalım olmuş mu?
Olmuş. Uçak kaç lira?
Olmuş mu?
Uçak doksan dokuz lira.
<laughs>
Biz paramızı ödeyemeyiz. Bende var. Al bakalım. Hadi.
Hadi uçağa götürün.
Uçak.
Yolcuları alın. Ve artık şehirlerine gitsinler.
Hadi gidelim.
Nereye gitsinler? Hangi şehire?
Antalya'ya.
Tamam, Antalya'ya gitsinler. Hadi koy bakalım onları uçağa. Oo, şimdi uçur onları.
Üç, iki, bir.
Bir kalkışa hazır. Oo.
Kontrol gitti. Kontrol gitti. Kontrol.
Hayır, artık gitmesin. Artık gitmesin. İki kere gitti zaten.
Ya ama bazen gidiyor.
Ama iki kere gitti.
Aa, aa, çarpıyoruz, çarpıyoruz. Aa.
Aa, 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 ve uçak düştü.
Çarp.